Evet. Evet. Evet, evet, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet biliyorsunuz ki kaç kere evet dedim ya. Yani Süleyman Sirim'den kod vermişti ve bu yüz tane pizza veriyordu. Benim şu an yani ana hesabımda dokuz yüz tane pizza var ve burada da aldım yedi yüz oldu. Evet, zaten neden sekiz bitteyim? Çünkü bugün efsane bir kostümünü alacağız. Abi antivirüsünü alacağım ya. Ben burada ana hesabımda birazcık kasmak, yani bayağı bir almak istiyorum. Zaten bakın hep böyle indirimlere falan giriyor. Bu şekilde iki tane efsanevi alabiliriz. Bastım geldi. Of of of. Krala bak. Abi çok iyi ya. Of, bayağı bir rozeti var. Ben bunun hem profilini koyacağım. Buraya. Aa, ben her şeyin sekiz bit yapacağım ya. Sanki virüslenmiş hesap. Uf. Abi çok iyi ya. Şimdi bir deneyelim. Şuradaki kulübede tüm rozetlerini açacağım. Ay vallahi var ya şu an o kadar iyiyim ki. Bir dakika. Evet, şimdi tek hesaplaşmamı çıkmıyor. Şu an hiçbir fikrim yok. Ama girdim. Ama ana hesapta sıralamada dörtteyim. Yani şu an yüz on tane gelecek pizza. Benim bin, yani bini geçecek abi ya. bin yüz falan olur. Ana rozetleri falan değiştirmedim. Her neyse. Abi bir şey diyeyim mi, ben artık bu hesapta. Ya ben öldürseydim efektine bakacağım. Birazcık bot gibi oynayabilirim ama oynamayacağım. Abi ben sekiz bit o kadar da fazla oynamıyorum. Gel bakayım. Of kaçlı geliyor. Abi bir şey diyeceğim ya. Ultisinde hiçbir şey yok. Aa, Ko yazıyor. <laughs> Ko yazıyor ölünce. Sen de geber. Ko. Rozetlerini falan da ayarlayacağım ya. Abi çok iyi. İyi ki almışım diyorum. Ama bence bunu mantıklı olmaz ya ana hesabı almak. Rozan'ın falan gariban.
Şöyle bir tane alkış koyalım. Şöyle şuraya bir tane şöyle emoji. Şuraya bir tane kalp koyalım. Bunun kendine özgü rozeti de vardır. Tamam. Ha artık aha. <laughs> Oğlum ben bu hesabı o kadar girmiyormuşum ki bunu bile almamışım. Şu an otuz altı tane var burada. Neyse kızları Dragon satıyor. Ay ucura. Evet, beş tane kredi aldık. Ne işimize yarayacak bu? Chester'ı da açtım bu arada. Neyse bekle.